Puslu bir pazar sabahıydı. Gök kubbem zifiri karanlık. Uçuşan kuşlar telaşlı. Yok mu yarınlara dair bir aydınlık? Hüzün mü çökmüş ruhuma, içimde deli fırtınalar. Nedir bu bendeki unutulmuşluk? Nedir bu yalnızlık? Ağaçlar geçen yaz mevsiminin hüznünde. Dalları kurumuş, yaprakları solmuş. Beyhude geçmiş bir ömür sanki gördüğüm. Sanki hiç yaşanmamış, sanki hiç yokmuş. Kan döküyor yağmurlar gökyüzünden, oluk oluk kan. Güneş doğmaz olmuş dünyama, ne doğudan ne batıdan. Karanlığa bürünmüş dört bir yanım, karanlığa. Bu kadar mı hüzün çökmüş gönlüme? Güneş doğmaz mı artık yarınlara? Şimdi mevsimin adı hazin bende. Aylardan acı, günlerden yalnızlık. Hiç olmaz mı umuda dair beklentilerim? Yoksa yersiz mi bu karamsarlık? Yok oluşlara teslim olacak değilim. Unutulup gitmek istemem asla. Umut olsun isterim geride bıraktıklarım. Haktan yanayım, istemem haksızlık. Biliyorum, ümit ediyorum ki güneş doğacak hayallerime. Hep güzeli düşledim, hep güzel görüyorum gözlerimde. Yeşerecek ağaçlarım, dallar tekrar meyveye duracak. Ötüşecek bahçemde kuşlarım, dert yağmurları bir daha yağmayacak. Acıysa da yaşadıklarım, soldursa da gönlümü. Teslim olamam bu derde, harap edemem ömrümü. Şimdi içim rahat, ölsem de gam yemem artık. Bir varmış bir yokmuş derler ya, geldik gidiyoruz artık. Görüyorum, görüyorum uzakta olsa masmavi gök kubbem, zifiri karanlık değil. Yemyeşil dört bir yanım, coşkun ırmaklar var pırıl pırıl.
Güneş bir başka doğmuş bugün. Yoksa ömrümün sonbaharı mıdır? Açtım ellerimi Mevla'ya, gidiyorum. Şimdi, şimdi kavuşmak zamanıdır. Şimdi kavuşmak zamanıdır. Kavuşmak zamanıdır.